Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için balık burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Videomun açıklama kısmında da yine WhatsApp iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlarım. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, e, burada ilk gördüğüm böyle sanki böyle ağzınızda, kursağınızda kalmış bir kelime, bir laf var. Yani böyle elinizi boğazınıza götürmüşsünüz. Söylemek istiyorsunuz ama sanki böyle içinizde, yüreğinizde kalmış. Yani söyleyememişsiniz ya da öyle bir şey olmuştur ki e, nutkunuz tutulmuştur. Anladınız mı? Yani boğazınız düğüm düğüm olmuştur. Gözünüzden yaş akmıştır ama o lafı söyleyememişsinizdir. İçinizde dert olan bir şey gibi bu. Evet, böyle biraz içiniz e, bunalımlı, kararmış diyebilirim. E, bu da ama arkada bıraktığınız bir dönem. Bu dipte geçmiştir. Arkada bıraktığınız bir dönem. Bu, bu yani e, kafanıza takılsa da artık benim için e, o günler geçti bitti diyen e, birisi. Evet e, dostlarım, burada böyle bir kapınıza böyle bir şey geliyor. Bir şey teslim alıyorsunuz. Kağıt olabilir, bilmiyorum, kargo olabilir. Böyle bir şey var. Eli uzatmışlar kapının hemen önünde. Böyle bir teslimat ya da beklediğiniz bir kağıt, herhangi bir şey varsa, bir dava sonucu varsa sanki böyle bir yakında bunun haberini alacaksınız. Ya da bilmiyorum, okulla ilgilidir. İşte girdiğiniz bir kurs, yurt içi yurt dışı böyle bir şey vardır. Bununla ilgili bir haberiniz gelecek. Çok yakın zamanda elden teslim alacaksınız diyebilirim. Evet, e, burada da e, sevgili dostlarım bakın. Bir e, ördek ağzı gibi açılmış bir ağız var. Yani böyle vara yoğu konuşan birisi diyebilirim. Yani böyle sürekli bıt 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 bıt, yani başınızın etini yiyen birisi diyebilirim. Ördek ağzı gibi açılmış, o ağzını hiç kapatmıyor. Sen de yalnız yan dönmüşsün. Yani ben senin artık söylediklerini duymak istemiyorum, bilmek istemiyorum. Benim başımı ağrıtma gibi böyle yan dönmüşsün. Artık hani senin söylemlerini duymak istemiyorum diyen birisi. Evet, burada da bir pozisyon değişimi var. İşinizle ilgili artık bir işten çıkıp başka bir iş mi ya da bir pozisyon, mevki, yani e, bir yerde çalışıyorsundur mesela, ne bileyim bir üst kata, bir başka e, tarafa gönderilme gibi bir şey olabilir. Bir pozisyon değişikliği var sevgili arkadaşlarım. Burada da bir şeyleri böyle e, toplayıp toparlama, yani elinizde böyle kocaman bir deste gibi bir şeye yön vereceksin. Yani e, bir toplama, bir toparlama, bu aile içi olabilir, ilişkinle ilgili olabilir, işinle ilgili olabilir ama böyle bir toparlama, yani toplayıcı görevi sende gibi bir toparlama var adeta.
Burada da e, böyle e, çocukların böyle arasında kalmış, yorulmuş birisi var. Yani böyle e, çocukların arasında kalmak, yorulmak ya annedir ya işte bir de bu şeydir böyle aile içinde de böyle bir şeylerden bunalmış, sıkılmış, hep bir toparlama, yük üstündedir, ağırlık üstünde. Belki çocuğun yok ama ailenin yükü sırtındadır. Hep böyle bir uğraşı içinde görüyorum seni. Hep bir fedakarlık içinde görüyorum. Hep bir uğraşı var adeta. Ee, burada da kocaman şöyle bir ağaç var ama nasıl güzel bir ağaç, böyle yolun üstüne doğru durmuş. Ee, selvi ağacına benziyor. Bu böyle hayatında böyle güzel köklü bir değişim olacak ama bu senin hayalin de olabilir. Yani ben bir şeyleri artık değiştireceğim, hayallerimi gerçekleştireceğim. Belki işte bir eğitim alacaksın, belki bir iş kuracaksın, bilmiyorum. Belki ev alacaksın, araba alacaksın ya da olduğun şehirden, e, kentten, semtten uzaklaşacaksın. Belki yurt içi, yurt dışı bir çalışma olabilir ama hayatında böyle güzel bir değişiklik olacak e, inşallah hakkında hayırlısı olsun diyeyim. Evet dostlarım, burada bir yolunuz var. Bir yola gideceksin ama şöyle söyleyeyim. Sanki bu yola böyle zoraki gidiyorsun. Çok istemediğin bir yol gibi. Yani sanki böyle e, gitmek zorundasın ama gitmek de istemiyorsun gibi. Yani olsun bitsin de e, kurtulayım der gibisin. Öyle bir yol sanki. Hani gitmek zorundayım ama o yola pek istekli gitmiyorsun. O bir ayağın geride duruyor çünkü. Ya da zorunlu gitmek zorundasın. Bilmiyorum, bir aile işidir, bir şirket işidir, bir iş içindir. Aldır, sattır, bunun için olabilir ama bir ayağın geride duruyor. Böyle e, seve seve, isteye isteye gitmiyorsun sanki bu işe. Evet, burada da bir kişinin eline anahtar bırakıyorsun. Bir anahtar böyle böyle duruyorsun. Bir kişinin eline bir anahtar bırakıyorsun. Bu bıraktığın anahtar bir bilmiyorum, dükkan kapama, dükkan açma, devretme, böyle bir şey olabilir. Ya da böyle kiracın vardır ya da kiracısındır ya da ev alacaksındır. Böyle bir anahtar teslimatı var sevgili dostlarım. Bir anahtar vereceksiniz birinin eline adeta. Evet, burada da böyle papatyalar var. Sanki papatyalar kalbi boş olan birisinin gönlünde çiçekler açsın istiyor diyebilirim. Yani bu papatyalar bunu simgeliyor. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Hani böyle sevinmek isteyen birisi de olabilir. Mutlu olmak isteyen birisi de olabilir. Ya benim kalbim boş işte, ya da aradığım sevgiyi bulamadım. Ya da benim e, ne yapmam gerekiyor mutlu olmak için? Sanki böyle mutsuz bir içine çökmüş ama böyle buradaki gördüğüm papatyalar hani böyle aşkla ilgili sanki, hani ya da birinin sevip sevmediğinden emin olmakla ilgili de olabilir. Hani vardır ya, seviyor sevmiyor mu gibi böyle. Eğer böyle bir şey varsa yeni bir aşk olabilir, bir ayrılık varsa ondan bir haber alabilirsiniz. Yani onun size ilgi duyup duymadığını ya da sizi sevip sevmediğini merak ediyorsanız onunla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Yani bana bu papatya tarlaları genelde bunu söyler. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir bebek var arkadaşlar. Bir bebek hane içinde güzel bir olay, mutluluk, sevincen bir olay olacak. Bebek hane içinde temizliği, dargınların barışacağı e, ya da maddi anlamda böyle bir sıkışıklık varsa bu sıkışıklıkların gideceğini, yani müjdeli güzel haberleriniz gelecek inşallah. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Evet dostlarım, burada da sanki böyle hayatta kalma mücadelesi veren birisi var. O kadar yoğunlaşmış ki böyle işine, gücüne, ailesine, bir şeyleri ayakta tutmaya çalışıyor adeta, yani teslim olmuyor, yani ayakta kalma, yani benim bunu güce sahip olmam gerekiyor diyor. Yani ayaklarımın üstünde durmak istiyorum diyen birisi de olabilir bu. Yani ben kimseye artık güvenmiyorum. Kendi ayaklarımın üstünde, yani bunun mücadelesini veriyor. Kesinlikle teslim olmuyor. Adeta bunun için bir mücadele veriyor diyebilirim. Evet e, sevgili dostlarım, burada da bakın küçük küçük balıklar var. Küçük küçük balıklar bir sorundan dolayı başını ağrımış olabilir ya da bir sıkıntın, bir derdin vardır. Küçük balıklar biraz sorunları şey yapar ama hemen üst tarafta da duran büyük bir e, Yunus var. Yunus da bu sıkıntıların arkada kalacağını, yani senin bir şansla birlikte ya da güzel bir olayla birlikte bu sıkıntılardan kurtulacağını söylüyor. Adının içinde de sevgili dostlarım E harfi, Y harfi, A harfi olan birisinin e, şöyle söyleyeyim, bir e, göz, bir şeyi gözlemliyor. Yani bir şeyin kararını vermeye çalışıyor burada bu isimde bir gözlük var. Çünkü bir, birini gözlemliyor, bir şeyi gözlemliyor, bir karar vermeye çalışıyor. Bu kararını verecek inşallah. Hani bir konuda böyle iki arada bir derede kaldıysa bu kararını verecek. Böyle küçük küçük de paralar var. Bereket yağmuru gibi biraz zamanı var ama böyle hanenizin üstüne küçük küçük paralar bereket yağmuru gibi gelecek. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.